Aşk ile gönlünü viran eden bir daha onun şen olmasını istemez. Senin aşkının derdiyle üzüntü çeken bir an bile mutluluk istemez. Hava ile toprağa karışıp toz gibi savrulan gönül, sevgilinin yolunun toprağından bir an bile uzak olsun istemez. Aşkı yüzünden fena halleri hoş gören kişi şöhret gözlemez. İnsanlardan uzak yaşamayı seven meşhur olmayı istemez. Bağrını kanlar içinde bırakan kimse kırmızı dudaklara meyletmez. Eteğini gözyaşıyla dolduran inci gibi dişleri istemez. Ey Avni! Aşk parası yok olmayan ve tükenmeyen bir hazinedir. Ona sahip olan başka hiçbir hazinenin bekçisi olmak istemez.